Ben üç tane demir almaya çalışacağım buradan artık.
Ok nasıl yapılıyor?
Tüy lazım. Tüy şeyden çıkıyor.
Ömer.
Ha söyle.
Bir yerden kırarak mı yoksa şu alevli ateş suyu birleştirerek mi daha çabuk ta taş elde edilir?
Tüy var var.
Alev ateş su. Alev ateş suyu neyse işte.
Yuh lan. Alev at. Ben birer birer yapıyorum, oluyor mu?
Olmaz. Yani birer
İkişer ikişer.
Ömer cevap versene.
birer birer ya tam olarak anla, anlamadım demek istediğini ama.
Bir küp lav var.
Ömer
Ha olur. Ha ne oldu Mahmut?
nasıl oluyor?
Söyle Mahmut, ne oldu?
Nasıl oluyor?
Neyi nasıl oluyor?
Cevap versene.
Neyi nasıl oluyor lan?
Şey. Ee...
Ben mi?
<laughs>
<laughs>
Lan, ok ok.
Tüy lazım dedim ya sana.
Tüy var tüy var.
Tüy nereden var? Tavuktan çıkıyor oğlum o.
Bende tüy var.
Nasıl tüy var? Tüy lazım.
Var. Evet.
Çakıl taşı, çakıl taşı lazım. Çubuk lazım.
Çakıl taşı yok.
E o zaman.
Çubuk var. Çakıl taşı nerede bulacağız?
Çakıl kazacaksın ama çakıl yok ki. Solar Survival'da
Sen neredesin şu an?
ee, şeydeyim ben. Şeyde. Mars'ta.
Blok var mı yanında?
otuz beş tane cehennem taşı.
Bana bir şey verebilir misin?
Ne?
Gelsem. Bir şey.
Ama ben dünyaya geldim bile.
Nasıl?
Dünyaya geldim bile. Geri geldim.
Şu an neredesin?
Yola bak. Aa bak arkandayım.
Ha. Neye geldin ki? Ne yapacaksın?
Hmm, demir aldım.
Oo. Kaç tane?
Fidanları atıcı... Fidanları atmayı mı planlıyorsun oğlum?
Kaç tane?
beş.
Taş var mı taş? Taş ver.
Taş.
Taş yok mu taş?
Burada taş kazabilirdik ama senin yaptığın şey yüzünden taş kazamıyoruz. Ne yapalım Mahmut?
Taş yok mu taş?
Taş yok mu taş? Taş yok mu?
Taş yok mu taş? Aha kafası yarıldı.
Vay baban.
Ay babanın düşmanları.
Ay baba çana. Ana. Karpuzlarım karpuzlarım.
Oğullarım oğullarım.
En az o güneşte nasıl yaşıyorsun ya?
Adam bizden lüks yaşıyor. Şuradan bir kova lav alayım. Başka bir şey istemiyorum.
Ben verirdim.
İnsan bir söyler ya, eski dostu sonuç olarak.
Yani.
Ömer demir var mı?
Ayıp.
Ne? Al gitsin o demirleri.
Demir.
Önemli değil benim için daha.
Bende demir var.
Ya.
E.
<laughs>
<laughs> E.
otuz iki tane.
Umurumda değil. Sen taş istiyorsun, ben vermeyeceğim. Bak taş istiyorsan diyorum. Gel dünyadan geçerek Satürn'e ulaş.
Allah, burada da bir sürü taş var.
E ka- kaz o zaman. Ne istiyorsun bize?
Kazıyorum zaten.
E.
E sen üsteliyorsun.
Başka demir yok mu ya?
Ah, ah,
Ne oldu?
ölüyordum.
Geber.
Şu lavı getireyim, ondan sonra daha bir şey istemiyorum. Sonra keşfe çıkarım burayı. Saat on iki olmuş lan.
Oha.
İlk defa bu kadar geç bilgisayara oturdun değil mi Mahmut?
Yo.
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 Yok öyle bir şey. Kim demiş?
Onu çıkar aklından. Yok öyle bir şey.
Enes neredesin?
Güneşte.
Neredeyim sence?
Güneşte.
Görüyor musun beni? Ben seni görüyorum.
Söyle.
Görüyorum.
Tamam. Bir dakika ya.
Ne oldu, yat mı diyorlar artık Mahmut? <laughs>
Toprak yok mu Ömer?
Ah! Yok. Bakayım. Yok. Ya dünyadayız, kalsana oradan.
Yanında hiçbir şey yok diye mi geliyorsun?
Lav var diye yanımda geliyorum.
Oo.
Mahmut, bu lavı yok edersen artık. Tak, tamamdır. Oldu. Bu sefer oldu.
Enes demir var mı?
otuz iki tane.
Kaç tane?
otuz iki.
Bir tane eksilt.
otuz iki. <laughs>
Eksilt bir tane. Öyle söyle.
Ya sen sus ya. Komik değilsin.
Burayı terk et.
<laughs>
Hay baban düşmanlarına. İşte can böyle doldurulur.
Torpak var mı?
Ne?
Bende mi?
Vay baban. Dalsam mı lan? Kaybedecek bir şeyim yok mu?
Lüküs hayat, lüküs yaşam, lüküs hayat, lüküs yaşam.
Lüküs hayat, lüküs yaşam, lüküs hayat, lüküs yaşam.
<laughs> İkiniz de yanlış söylüyorsunuz ya.
Sen doğrusunu söyle. Söyle. Hadi biz.
Oğlum ben kendi hayatımdan bahsediyorum.
Enes evet.
Lüküs yaşam.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu lan?
Şarkı söylememe gülüyor.
Siz neredesiniz?
Mars'a gidiyorum.
Evde.
Konu konu mu?
Sen neredesin?
Mesleğim bu.
Ah, Mahmut oradaymış lan. Ben Satürn'ü biraz keşfe çıkıyorum Mahmut.
Var mı elinde bir şey?
Lüküs hayat.
Taş kazmayla gidiyorum sadece. Sen oralarda uğraş bir şeyler yap işte. Biz oyunu bıraktık artık görevlere <laughs> uğraşmayı falan. <laughs> Eğleniyoruz.
Ben hep ayrı bir dünyayım lan.
Ya az önce çok yapmıştık ya.
Senle tek başımıza oynadığımızda Mahmut tüm görevleri bitirmiştik.
Ama şey hileyle.
Ha, hileyle tabii doğru. Biraz game mode'dan yardım almıştık.
Oğlum Enes şimdi Enes şimdi obsidyenle <laughs> Nether'a gitmesin.
<laughs>
Aynen, Nether'da da bir görev mörev var yani burada. Nether'a gitmek de önemli burada.
Sakın Enes sakın.
Nether'a gidince orada da, oradan da yün alıyoruz. Ha, hatırladım.
Enes sakın gitme Enes. Tamam mı? Şu an Enes'in tek amacı Nether'a gitmek.
Yapacağı bir şey yok ki Nether'da yapabileceği bir şey. Orada sadece oradaki yünleri alabilir.
Günlerle ne yapılıyor ki?
Görev yani oyundaki amacın tamamlanıyor.
Enes sen gitme gitme sen.
Enes, orada bir şey yok tamam mı?
Ömer aşağıda mısın? Of çok lav var burada.
Satürn'ü kazıyorum. İşte diyorum dikkatli ol. Ben kazdığım her yerde dikkatli oluyorum.
Oo, aşağıda bir şeyler var.
Anam, sen miydin lan o?
Ben de <laughs>
Aha, spawner buldum bir tane.
Oo.
Kır, kır, İman power.
Dalak mı? Hemen iman gücüyle.
Aha.
Lav var orada bak. Dikkat et.
Tamam tamam. Fark ettim. Kapattım.
Kum taşı mı bu kırdığımız?
Evet. Buranın içinde bir sürü böyle oda olduğunu hatırlıyorum. Zaten zombi sesleri geliyor dikkat edersen. İyi kaz burayı. Ama direkt altına kazma. Lav çıkma veya düşme ihtimalim var.
O ses neydi lan?
Nedir ne değildir?
Çok bağırma Enes. Cızırtı yapıyor. O ne lan?
Nedir ne değildir?
Orası, orası açık kalsın. Işık geliyor. Çok iyi oluyor.